Evet, bugün bir ilk yapalım, değişiklik yapalım dedik. Kesimhanedeyiz. Tişörtler, iplikler, giydiğim tişörtler nasıl nasıl kesiliyor, nasıl yapıyor ona göre değerlendirelim.
Ne oldu? Devamlı başlamadım ben.
Bilelim.
Hadi video çekmek.
Evet, bunlar rengarenk. Bunlar üç iplik, iki iplik var, otuza bir var, otuz altıya bir var. Kumaştan anlayan tekstilci arkadaşlarımız zaten anlıyordur. Bunlar kesilmiş. Atölyeye dikilmeye gidiyor. Evet. Makinamız bu. Pastel atıyor, kesiyor. Kendi otomatik gidiyor geliyor. Pastelimiz da bu. Bugün pastelimiz ufak. Ufak bir sipariş var. Onu kesiyor arkadaşımız. Bu arkadaşımız da genç ama beş altı senedir bu işi yapıyor. Evet, nazara geldi. Fişi çıktı. Kesimciler anlar zaten nasıl kesildiğini. Ama gelenekte tişörtlerin nasıl dikilip nasıl birleştiğini merak edenler, bunlar kol, bunlar yarım atlet. Altına da düz kesecekler. Renkli olacak. Marka da kesiliyor tabii burada ama markada da söylemek istemiyorum. Evet, bugünlük bu kadar yeter diyelim. Tekrar sizi şöyle kumaşları gezdirelim. İyi seyirler diyelim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.